Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. B T C dün sert bir düşüş yaptı arkadaşlar. Sabah uyandık, dün sabah uyandık, bir baktık B T C uçmuş. Daha sonra insanlar tabi gaza geliyor, B T C uçtu vesaire. Long pozisyonlarını açıyorlar. Daha sonra long pozisyonları tavan yapınca pat longları patlatmak için düşürüyorlar arkadaşlar. Ben dün Twitter'da uyarımı yaptım. Bakın on altı saat önce. Yani gerek var mıydı bu uyarıya? Belki de gerek yoktu. Niye yoktu? Çünkü dün sabah videomda ben söyledim arkadaşlar. Bu kanalı tekrardan kırmayacağız aşağı yönlü. Ve baktım kırdı. Ben de Twitter'dan yazdım arkadaşlar. Video çektiğimde yirmi sekiz binlerdeydi bu kanal. Şu anda da arkadaşlar yani kırılım geldiğinde de biraz daha üstündeydi. Ama diyelim sen videoyu baz aldın, bu paylaşımı baz almadın. Diyelim Twitter hesabın yoktu, bu paylaşımı görmedin. yirmi sekiz altında kapanışı bekledin, doğru mu? Bakın bir sonraki mum düşse bile kapanışını nerede yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? yirmi yedi bin dokuz yüz seksen yedide. Tam o esnada satıp alttan alabilirdin, örnek vereyim. Yani biz gereken uyarıyı yaptık. Güzel de bir düşüş geldi. Yani nakite geçenler için güzel bir düşüş oldu. Malda kalanlar için biraz sıkıntılı oldu tabi. Dün videomuzda önemli seviyelere geldiğimizden bahsettim. Potansiyel hedeflere geldiğimizden bahsettim. Doğru mu? Bir haftalıkta bir ortalama var. Mecbur mu oraya gitmeye? Değil. Az sonra oraya bir daha değineceğim zaten. Yani arkadaşlar çok zor değil. Twitter açmak bir dakikanızı alır. Bir dakika. Ben sürekli video çekemem. Benim işim var, gücüm var arkadaşlar. Benim misafirlerim geliyor veya ben bir yerlere gidiyorum. Doğru muyum? Yani sürekli video çekemem ben. Ama Twitter'dan tweet atmak hiç zor değil. Pat atıyorum, düşüyor arkadaşlar. Herkese bildirim gidiyor. Yani Twitter'dan takip etseniz çok daha faydalı olur. Kimileri diyecek, o Ramço reklama başladı. Ne dersen de hiç umurumda değil. Ben reklam yapsaydım, bakın bir yıldır elli bin abonem var benim Twitter'da. Ne yükseliyor ne düşüyor arkadaşlar. İstesem reklamın kralını yaparım. Burayı bir milyona çeviririm ben. Ki görüyorsunuz Twitter'da var öyle fenomenler, doğru muyum? İstesem yaparım. Ama reklam odaklı gitmiyorum ben. Şimdi arkadaşlar dileyen buradan takip eder. Böyle acil durumlarda bilgiyi alır. Dileyen takip etmez. O sizin kararınız. Benim için sorun yok. Ben gene de Twitter'dan böyle durumlarda acil uyarılarımı yaparım arkadaşlar. Ha müsait olurum, bir şey olur. O zaman bir video da gelir icabında ama inanın çok yoğun günler geçiriyorum. Web siteyle uğraşıyorum vesaire. Yani arkadaşlar olmuyor.
Şimdi son durum nedir? Arkadaşlar B T C buralarda tutundu. Güzel. Bakın dün özellikle videomuzda şöyle günlük grafiği açayım. Günlükte hedefe geldiğimizden bahsettim. Doğru mu arkadaşlar? İki haftası öncesinden itibaren biz potansiyel olarak bu üst ortalamaya gidebiliriz diye uyarımızı yaptık. Üç günlüğe baktık. Üç günlükte de arkadaşlar en alt ortalamaya geldiğimizde hedef en üst ortalama diye söyledik zaten. Ta şurada retestimiz de yapıldı vesaire, bundan da bahsettik. Şimdi iki günlüğe gidiyoruz mesela. İki günlükte de en üst ortalamaya gitmişiz. Şimdi şöyle bir tehlike var. Arkadaşlar kesin çakılır demiyorum. Bak bir ihtimalden bahsediyorum. Şimdi iki günlük grafiği incelediğimizde en üst ortalamaya gitmişiz. Ama en alt ortalamaya daha gitmemişiz arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani bir tehlike var mı? Olabilir arkadaşlar. Tehlike olabilir burada. Doğru muyum? Biz nereye bakıyorduk? Haftalığa bakıyorduk. Bir de yani günlükte, iki günlükte, üç günlükte hedefine gelmiş. Peki haftalıkta iki tane yarım kalan işten bahsediyorduk. Doğru muyum? Neresiydi ora? M A yüz yeşil çizgi, M A elli kırmızı çizgi. Ve geçen günlerde bir videomda daha <clears throat> anlattım. Arkadaşlar daha önce yeşile gittiğinde herkes yeşili beklerken düşmüş. Daha sonra kırmızıya gittiğinde herkes kırmızıyı beklerken uçmuş. Şimdi bir daha yeşile gidiyoruz. Mecbur mu dokunmasına? Hayır. Çünkü burada da dokunmamış. Burada da dokunmamış. Belki iyice manipüle edip yolu uzatıp tekrar kırmızıya düşürecekler. Ondan sonra yeşile gidecek belki de. Yani haftalık veri diyor ki mecbur değil diyor bu ortalamalara gitmesine. Şimdi tekrardan günlük grafiği açıyorum. Bakın arkadaşlar, günlük grafikte gördüğünüz gibi iğnemiz atıldı en üst ortalamaya ve kapanış altında geldi. Ve bir alt ortalamamız yirmi yedi bin yüz seviyelerinde, yirmi yedi bin seksen seviyelerinde. O bölgelerde arkadaşlar. En alt ortalamamız yirmi altı bin beş yüz. Düzeltme devam edebilir mi? Edebilir. Şimdi bu kanal grafiğine baktım ben arkadaşlar. Maşallah diyeyim. Uzun zamandır bizim işimizi gördü. Öyle değil mi? Bak. Ne zaman çizdik biz bu kanalı? Aşağı yukarı arkadaşlar şu bölgede çizdik. Bakın şurada çizdim ben bu kanalı. Şimdi merak edenler var. Nasıl çizdin? Nasıl bugünlere getirdin? Bakın az sonra yenisini çizeceğiz. Neyse. Burada çizdik. Tarih veriyorum arkadaşlar. Kasım iki bin yirmi iki. Kasım iki bin yirmi ikiden beridir arkadaşlar. Biz bu kanalları takip ettik. Destek ve direnç olarak. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde çalıştı. Bak işini çok güzel yaptı arkadaşlar. Kim ne derse desin. Kimileri dalga geçti. Grafikte bu kadar çizgi mi olur? Arkadaşlar daha az çizgili grafiklerimiz de var.
Doğru mu? Yani bir tek buna takılıyor adam. Halbuki bu önemli destek direnç görevi görüyor. Bak ne güzel çalıştı değil mi? Güzel çalıştı. Burada da güzel çalıştı. Burada da çalıştı. Burada da bakın on numara beş yıldız çalıştı. Devam ediyoruz. on numara çalıştı arkadaşlar. on numara. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi on numara çalışmaya devam etti. Biraz daha bugünlere geliyoruz. Bakın çok güzel. Şurada da kanal kırılıyor. Tak, bu kanaldan <laughs> desteğini alıyor falan filan. Ee, pardon arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş bugünlere geliyoruz. Bakın şuradan itibaren, şu bölgeden itibaren, pardon bu kanalı kaydırıyoruz sürekli. Gördüğünüz gibi buraya kadar mükemmel çalıştı. Tamam, buralarda da güzel çalıştı ama şimdi bakınca bazı ihlaller tespit etmeye başladık. Daha önce olmuyordu bu kadar ihlal, doğru muyum? Bakın burada, burada, şurada veya burada. Doğru muyum? Buralarda ihlaller var neticede. Yani bir sıkıntı var mı? Var. Her güzel şeyin bir sonu var arkadaşlar. Yani buraya kadar işini çok güzel yapan kanal grafiğimiz bence artık miladını yavaş yavaş doldurdu. Çünkü doldurmasaydı üst çizgiye gidebilirdi, örnek vereyim. Ha, netice olarak güzel çalıştı. Burada da mesela destek kırıldı, uyarısını yaptı ve düşüş geldi. on numara burada da çalıştı aslında ama şu ihlal hoşuma gitmedi, örnek vereyim. Burada da birazcık ihlaller yaptı ve burada ihlal yaptı. Ee, şurada kısmen yaptı arkadaşlar ama direnç olarak, destek olarak hala çalışmaya devam etti. Burada bir ihlal oldu. Yani anlıyoruz ki arkadaşlar bu kanal tamam güzel. Bence yenisini çizmemiz lazım. Ve bu tarihi kanallara tanıklık edeceksiniz bundan sonra arkadaşlar. Eğer yeni izlemeye başladıysan size hep beraber birlikte çizme şansı veriyorum. Daha önce nereden başlattım bunu diye soranlar oldu arkadaşlar. Şimdi yenisini çizeceğiz. Nasıl yapalım? Rengi belirleyelim arkadaşlar. Turuncudan sıkıldık. Şöyle başka güzel bir renk bulalım biz. Ee, mesela yeşil güzel duruyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Belirginleştirelim. Bir arka planı da silelim. Fazla kalabalık yapmasın grafiğimizi. Doğru muyum? Şu şekilde iyi. Çizgileri de biraz kalınlaştırdık mı on numara beş yıldız. Orta çizgisine de bir ayar çekelim. Orta çizgisini ne yapabiliriz?
Hmm, şöyle gidelim. Orta çizgisini de sarı yapalım. Değil mi? Güzel oldu. Sarı yapalım biz bunu. Ondan sonra ne yapıyoruz? Varsayılan olarak uygula. Olmadı arkadaşlar. <laughs> Pardon. Şöyle tekrar geriye tıklayayım. Aynen şu şekilde kalıyor. Gördüğünüz gibi bence güzel. Şöyle arka planı hafif daha bir renklendirsem fena olmayacak arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz mesela. Aynen. Şimdi bu kanalı neye göre çizdik? Ben videodan önce bir çizdim. Tespitini yaptım. Bakın arkadaşlar. Şuradaki dip, buradaki dip, iğne attığımız yer yükselişten önce, en son tepe, bir önceki tepe, bir ondan önceki tepe, şuradaki kırılım, şuradaki iğne, bunu baz aldık arkadaşlar, tamam mı? Ve orta çizgisine bakıyoruz, çalışıyor mu? Bakın destek olarak çalışmış, güzel. Kırılmış, alt çizgiye düşmüş, güzel çalışmış. Tepki vermiş, ikidir kıramamış, üzerine atmış, bir fake atıp hafiften üzerine oturmuş arkadaşlar. Ondan sonra üst çizgiye gitmiş, ortayı kırmış, alt çizgiye düşmüş, bir daha ortaya gitmiş, kıramamış, düşmüş, pump yapmış, en üst çizgiye gelmiş ve şu anda da ortada tutunuyor. Yani arkadaşlar bence mükemmel. Ne diyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi bu kanalı teyit edeceğiz. Ne yapacağız? Kopyalayacağız. Siz gülmeye devam edin, biz kopyalamaya devam edelim. Sıkıntı yok. Kimseye yaranmaya çalışmıyoruz arkadaşlar. Önemli olan doğru yönlendirmek bizim için. Bakın kanalı kopyaladık, ne görüyoruz? Burada da üst çizgiye gitmiş, düşmüş. Gördünüz mü? Alt çizgiden destek almış. Orta çizgiyi kırmış, düşmüş. Fena değil. Güzel çalışmış. Şimdi bir tur daha kopyalayalım arkadaşlar. Şöyle tam ayarlayayım ben bunu. Bir tane daha kopyalayalım. Onu da teyit edelim. Size burada canlı canlı eğitim veriyorum arkadaşlar. Bak. Şöyle baktığımızda da bu kanalın içine girmesine sert düşmeye başlıyor. Şurada bir iğne olayı var. Oraya bir bakalım. Bakın şurada kırıyor. İğnesini milimetrik atıyor. Ondan sonra düşüyor. Yani retest. Burada da başarılı olduğunu görüyoruz. Kopyalamaya devam edelim mi? Bir tane daha kopyalayalım tam teyit için. Şöyle. Bakın arkadaşlar bence mükemmel. Bence mükemmel çalışmış. Gördünüz mü? Bakın şu kanala giriyor. Üst çizgiyi defalarca deniyor, deniyor, deniyor. Dayanamıyor, ortaya düşüyor. Tutunuyor. Bir daha üst çizgiye iğne atıyor. Doğru mu?
Ondan sonra yoluna devam ediyor. Bence yeni kanallarımız bunlardır. Tabii ki bu kanalları silmeyeceğim arkadaşlar. Bunlar da dursun. Bakacağım arka planda hala çalışmaya devam ediyor mu? Eğer ilerleyen süreçte baktım hala güzel çalışıyor, tekrar ben bunu gündem yaparım. Tamam mı? Ama şimdilik bu grafiklerle, yani bu kanallarla hareket edeceğiz. Bu kanal ne diyor bize? Arkadaşlar orta çizgiye düştük, tutunduk diyor. Gördünüz mü? Ve kırmak üzereyim diyor. Peki kıracak mı orta çizgiyi? Arkadaşlar hareketli ortalamalara baktığımızda M A yirmi birimiz var. Gördünüz mü? O nerede? yirmi yedi bin dört yüz elli dokuz seviyesinde bu grafiğe göre yirmi yedi bin dört yüz elli diyelim. Baktık oranın altında dört saat kapanış geliyor. O zaman tehlikeli olur diye düşünüyorum. Yani senaryomuz ne olur arkadaşlar? Şuna benzer bir şey olabilir. Veyahut şöyle düşer, retestini yapar, daha sonra olabilir. Belki bu kanalı kıracak, yenisini kopyalayacağız. Değil mi? İzleyeceğiz. Hatta şimdiden kopyalayalım bence. Elimiz alışmışken. <laughs> Klonlayalım. Şöyle gidiyoruz. Evet. Bakın arkadaşlar. Şimdi bence güzel oldu yani. Diyelim bu kanalı bir gün kırdık. O zaman alt çizgileri takip edeceğiz. Tamam mı? Artık bugünden itibaren bu kanalları izleyeceksiniz videolarımda arkadaşlar. Şimdi şöyle bir senaryo vardı değil mi? Haftalık. Haftalıkta yarım kalan işler var. Önce yeşili mi yoksa kırmızıyı mı dolduracağız biz? Kırmızı neredeydi arkadaşlar? yirmi dört bin yedi yüz seviyelerinde. yirmi dört bin yedi yüz seviyelerinde. Kanal grafiğimize bakıyoruz. Kanalımızın en alt çizgisi nerede? yirmi dört bin altı yüz seviyelerinde. Yani bir alt kanala düştük diyelim, ani bir şeyler oldu. Olabilir. Mümkündür arkadaşlar. Biz adım adım gidiyoruz. Ne diyoruz her zaman? Beklentilere göre değil, adım adım gidiyoruz. Beklentine uçacağız, kaçacağız, uçacağız, kaçacağız. Biz destek, direnç takip ederek gidiyoruz arkadaşlar. Olay bu. Şimdi dolar endeksine bakalım bir de. Dolar endeksinde de mevcut kanalımız var biliyorsunuz. Uzun dönemdir bu kanalı kullanıyoruz. Haftalar önce bu kanalın orta çizgisinin kırıldığından, yükselen tepe yapıldığından bahsettim. Ne zaman? Bakın şurada bahsettim. E, dört Eylül'de. dört Eylül'de bahsettik. Yani tam bir ay önce ve ondan beridir yükseliş geliyor arkadaşlar. Şimdi dolar endeksi gerçekten tehlikeli duruyor. Şimdi dolar endeksi bu hareketleri yaparken, yükselirken normalde B T C'nin düşmesi lazımdı. Ama B T C neden yükseldi? Neden düşmedi?
Bence arkadaşlar şöyle göstereyim size. Yarım kalan işleri vardı. Onu bir tamamlayayım dedi. Belki şimdi düşüşe geçecek. Olabilir. Biz adım adım gidiyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Şu an bir geri çekilme oldu. Önemli ortalamalara gelindi. Tamam, haftalıkta daha ulaşamasak da mecbur mu dokunmaya değil. Diğer taraftan M A iki yüz var. Beyaz ortalama çok önemli direnç biliyorsunuz. Bakın orayı da kıramadık biz. Belki şöyle bir şey yapacak. Bak. Ee, şöyle çizeyim sizin için. Belki önce kırmızıya gidecek. Herkes yirmi bin gelecek falan derken bir daha yukarı gidip bu yeşile gidecek. Ondan sonra ne yapacaksa yapacak. Daralım olup bir aşağıya yukarı kırılım gelecek. Ona o zaman bakacağız. O esnada da bu yeşille beyaz kesişmiş olur. Yani M A iki yüzü kırmış olmaz. Kesişmiş olursa eğer o zaman bence aşağı kıracağız arkadaşlar biz. Yukarı değil. Niye? Yeni bir dead cross oluşumu daha göreceğiz. M A yüz ile M A iki yüz de tarihten beri hiçbir zaman kesişmedi netice olarak. Doğru muyum? Yani bu da yaşanmış olacak. Elimizde zaten M A elli, M A iki yüz kesişimi hala aktif duruyor arkadaşlar. Yani olay bu. Şimdilik nereyi takip ediyoruz? Az önce de söyledim. Destek olarak arkadaşlar tekrar göstereyim. yirmi yedi bin dört yüz elli altında dört saatlik kapanış gelirse ilk etapta yirmi yedi bin yüzlere kadar düşebiliriz. Kademeli olarak düşüşler devam edebilir. Bir hareket gelecekse de bakın M A on var mesela dört saatlik ortalama. Oraya bir retest gelebilir. O da yirmi yedi bin dokuz yüz eğimine bağlı. Belki akşama doğru yirmi yedi bin sekiz yüze eğim verir. Oralara bir retest ihtimali var. Ama destek kırılırsa da inatlaşmamak gerekir arkadaşlar. O zaman sarı çizgi direnç haline gelir. Şu an mavi direnç. O zaman kırılım gelirse sarı direnç olur. Doğru muyum? Zaten tam kanalın orta çizgisinde üç mumdur tutunmaktayız. Bakalım ne olacak? Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.